Türkiye, Suriye'ye yaptırım uygulamaya başlıyor. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik 9 maddelik yaptırım paketini açıkladı. Söz konusu yaptırımlar arasında Suriye yönetimiyle stratejik ilişkilerin askıya alınması, seyahat yasağı, mal varlıklarının dondurulması, kredi ilişkilerinin durdurulması gibi tedbirler yer alıyor.
Bize göre Suriye yönetimi kendisine tanınan her fırsatı, son olarak Arap Ligi'nin sunduğu büyük fırsatı ve çıkış yolunda heba ederek yolun sonuna gelmiş. Dahası bu sonucu bizzat kendisi hazırlamış.
Şam yönetimindense henüz yaptırım kararına ilişkin bir açıklama gelmedi. Uluslararası toplumun tüm çağrılarına kulak tıkayan Suriye yönetimi, ülkedeki yönetim karşıtlarına yönelik kanlı operasyonlarını sürdürüyor. Birleşmiş Milletler, Suriye'de Mart ayından bu yana düzenlenen hükümet karşıtı gösterilerde 3500'ü aşkın kişinin yaşamını yitirdiğini belirtti.